Birbirimizi ikna etmek değil, seyirciyi ikna etmek. Ters fikirler olabilir, olmayabilir. Ben Allah'a şükür çok iyi dinleyiciyimdir, sabırlıyımdır. Ağzımdan çıkanı kulağım duyar ve de iyi anlarım iyi dinlediğim için. Dolayısıyla herkes de bilsin bunu.
Kime dediniz?
Ya ortaya dedim, kim alt üstüne alırsa. Ha, dinlediğini anlamıyor diye bir laf edildi ya benimle ilgili.
Ne zaman?
Değil mi? Giray Hoca söyledi.
Ya Kaya bugün herhalde tersinden kalktı.
Talisca konusunda.
Bak ben Kaya,
Ya yok ya, bu hiç böyle bir muhabbetin içerisine girmeyelim hocam.
ben konuşmam da, hayır Ersin ben konuşmam da,
Rica ediyorum. Lütfen.
Yani bana burada
Yok yok, hiç ben böyle bir diyalog yaşanmasına izin vermiyorum.
konuşursam da çok kötü, çok kötü konuşmasını da beceririm bak.
Rica ediyorum. Hocam.
Benim asabım bozuldu mu çok kötü bozulur asabım.
Hocam rica ediyorum. Bir saniye hocam.
gereksiz, hiç gereksiz.
Şimdi ortada bir şey yokken, şimdi konu neredeyken nereye neye gidiyor?
Tamam.
Bugünden beri beraberiz.
Tamam.
Ne vurdu? Ben telefonla konuşurum, konuşmam.
Hiçbir şey olmadı.
O şakaydı
Hocam Kaya
Yani bak
hocam, bir şey yok ki. Biz birbirimize böyle şakalar yapıyoruz.
Çilingiroğlu rica ediyorum. Bir saniye lütfen rica ediyorum.
izleyenler sana herhalde mesaj mı atıyor? Ne atıyor sana?
Değerli yorumcularımız rica ediyorum.
Ne yapıyor da böyle konuşuyorsun? Anlamadım ya, ne yap?
İkiniz de değerlisiniz benim için.
Hocam bak ben sana misafir olmuş.
Ve Kaya Çilingiroğlu hayır hayır kesinlikle izin vermiyorum.
Bir dakika bu çok...
Tamam bırakın ya.
Vermiyorum izin.
Gereksiz, çok gereksiz.
Tamam.
Lütfen rica ediyorum.
Gereksiz.
Ben böyle ikili bir diyaloğun futbolun dışında herhangi bir diyaloğun olmasını arzu etmiyorum. Rica ederim lütfen. Evet, neyimiz var arkadaşlar?
Ersin o zaman şeyli yapacaksın.
Hocam tamam. Hocam konu kapanmıştır.
Orada yerini iyi koruyacaksın.
Hocam tamam rica ediyorum.
Ona göre konuşacaksın.
Tamam kapanmıştır. Bak kapattım hemen zaten mevzuyu. Rica ediyorum. Lütfen. Evet, ne var arkadaşlar? Tamam peki. Kaçıranlar için Adanaspor Beşiktaş maçı.